Selamlar sevgili dostlar, ben Mehmet. Ee, bugün sizlere aldığımız yeni Man dört yüz altmış üç tırını tanıtacağız. İnşallah bir detaylı bir anlatım yapacağız ama ne kadar detaylı anlatabilirsem. Ben on sekiz yaşındayım. Beni tanımayanlar varsa benim adım Mehmet, soyadım Ünlü. Bu tır baba şey abim de benim ortaklığımızca bir tır. İnşallah tırı ben çalıştıracağım. Yani babamla beraber, babam da yanımda olacak. Onun için öyle bir deneyeceğiz. Ee, şimdi tırımızı tanıtalım. Tırımız doksan yedi model Man dört yüz altmış üç. Şimdi e, direksiyonu biraz kaldırdık ama onu indireceğiz birazdan. Ee, kilometremiz beş yüz altmış yedi binde. Arabamız çok temizdir. Arabamızın değişen hiçbir parçası yok. Yani arabamız özel aldık. Şu anda herhangi bir arızası da yok yani bakın. Ya bunlar yanar ama her türlü söner bunların hepsi. Yol ayarı şeyiyle akü şeyi kaldı. O akü şeyi de aynı şekilde sönüyor. Kontağı çalıştırdığımız zaman. Arabamız yüksek kabin bir dört yüz altmış üç. Renkleri şu rengin rengi neyse artık değişik bir şey. Mavi, açık mavi böyle bir şey. Ee, dorsemiz kısa dorse. Hemen şimdi birazdan aşağı inip göstereceğim. Arabamızın içinde göstereceğim pek bir şey yok. Arabamız yani güzel. Şuradan bakın tavan şeyinden buradan da göstereyim, tavandan da göstereyim. Kilometresi bayağı düşük. Arabamız bayağı e, temiz bir araba. Üst yatağımız, her şeyimiz. Arabamızın e, döşemeleri falan çok temiz bir döşeme. Sadece şuradan bir e, su alıyor araba. Onu çözdük sanırım. Ora biraz sıkıntı. Geri kalan hiçbir yerde döşemelerinde herhangi bir sorunumuz yok. E, tırdan çok memnunum yani. Tırın içi birazcık dağınık. Kusura bakmayın. Tır yoldan geldi yani. E, kısa dorse çalıştığımız için e, pek e, temiz tutamıyoruz tabii ki de. Tabii içine falan şeyle bilmiyoruz ama gene de pis oluyor. Çünkü kısa dorse biraz daha sıkıntı bir dorse. Hem kullanış açısından hem kullanış açısından hem de e, temizlik açısından birazcık pis dorse yani. Çadırıdır madırıdır. Arabamızı kilitleyelim. E, yanından gideceğiz şimdi. Arabamızın dıştan görünüşü şöyle. Ee, bunları biz kendimiz yaptırdık. Şu tabelayı, yazıları falan biz yaptırdık. Şu tabela e, altı bin yedi yüze vardı. Arabamız boyası pek iyi değil ama yani şu alt boyası iyi ama üst boyası pek iyi değil. Dorsemiz eski dorsemiz, bayağı bizim önceden, yani bundan önce de tırımız vardı. O dorseden kalma. Dorsemizin arka iki lastikleri sıfır. Şu iki tarafta aynı şekilde, öbür tarafta aynı. Yani çekerlere bu biraz kötü. Diğer tarafta aynı şekilde sıfır. E, dingillere yani şeytanlara. E, bu lastiklerimiz de sıfır mesela. Yani sıfıra yakın yani lastiklerimizin hepsi.
Ee, lastiklerimiz, bu lastiklerimiz kaplama. Çünkü şey olduğu için, kaplama lastik biraz daha şey olduğu için önlerimiz biraz daha temiz. Arabamızın dış görünüşü böyle. Depomuz beş yüz kırk litrelik bir depo. Orijinal malın deposu. Dorsemiz böyle. Tırımız da böyle. Videonun devamı için inşallah çabalayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.